Başladı bu arada ve iki takıma da başarılar diliyoruz. Yeniden Berke'ye. Berke verdi pasını Cenk, ekstra pas. Ceza sahasında gol pozisyonu kaleci Osman. Cenk koşuyu yaptı. Topu aldı Cenk, baktı içeriye. Cenk yeniden Berke'ye döndü. Berke'den dışarıya Onur. Boşluk arıyor Antalyaspor. Onur tek toplar. Şimdi Melih girdi araya. Melih son derece soğukkanlı. Kaan geriye. Furkan topu kanada açtı ve boş bölgeye taşıdı. Maçın hakemi penaltı diyor ve şimdi öne geçme şansı Antalyaspor adına. Rize kalesinde Osman dikkatli. Osman çıkardı bu topu.
Vay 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 vay.
Osman başarılı. Kaleci Orçun Antalyaspor penaltı vuruşundan faydalanamadı. Şimdi uzun bir vuruş.
Büyük risk kaleciden.
Kaleci büyük bir hata ve gol! Penaltıyı kurtaran Osman bu kez inanılmaz bir hata yapıyor bakın. İlk yarı sona eriyor. İlk yarıyı Antalyaspor 1-0 önde tamamladı. Yine çok iyi pas Cenk'ten. Ceza sahasında Berke karşı karşıya çekti. Berke şut açısı. Savunma girdi araya ama bir penaltı kararı daha.
Penaltı!
Maçın hakemi çok ilginç. Bir penaltı kararı daha. Penaltıyı bu kez başkası kullanacak. Cenk kullanacak. Penaltıyı Saimcan kaçırmıştı. Cenk geldi ve attı. Fark 2'ye çıkardı.
Panenka dediler, Panenka.
Geri geliyor Çaykur Rizespor ama orada şut tercihi biraz bencil bir tercih oldu. Solda bir boşluk vardı. Cenk'ten çok iyi tek top. Kenan'dan Cenk'e. Üçüncü gol mü geliyor? Cenk, Kaan. Çok kritik müdahale. Berke çok kötü bir vuruş.
Çok basit hata var.
Uzun oynadı Orçun. Kaan son anlar, son saniyeler, son şampiyon adım adım 3 puana doğru gidiyor. Üçüncü golde gelecek mi? Tehlikeli geldiler. Cenk'e tek top, Furkan riske girmedi.
Abi hiç konuşmamıza gerek yok.
Emre.
Alt oldu bile demiş o da.
Aynen.
<laughs> Evet.
Ve maç bitti.
Bitti arkadaşlar.
Maçın sonucu Antalyaspor 2, Çaykur Rizespor 0.